Merhaba arkadaşlar. Bir Dumaguete vlogundan herkese merhaba. Yine kahvemizi aldık. Bugün vizemizi yenileyeceğiz. Bir ay vize uzatımı. Ardından biraz para bozdurup masaja gitmeyi düşünüyorum. Burada masaj 350 peso. Benim gittiğim yerde. Değişiyor tabii fiyatlar. Benim gittiğim yerde 350. Ben Swedish masaj tercih ediyorum. Yani Thai masajın yağlısı. Thai masaj kuru yapılıyor. Dur bir sorayım ya. Immigration office nerede diye. Hello sir. Do you know where is the immigration office?
Immigration.
Immigration office. Don't you know? Hello sir. Do you know where is the immigration office? No?
Immigration office, no?
I heard it's near Unitop. Where is Unitop?
Unitop no unahan? Unitop?
Where is that road? Okay. Bilmiyorlar. Allah Allah. Thank you. Immigration Office'e doğru ilerliyoruz. Sağımızda Metro Bank. Buralarda bir yerde dediler ama bakacağız şimdi. Ya burası buldum. Visa Consultancy falan diyorsa burasıdır. Ha, buraya agency ya. Ha, şuradan tamam. Şuradan aradan gireceğiz. Evet, şöyle bir yoldan devam ediyoruz. Immigration Office'e doğru. Burası galiba. Şurası kalabalıksa. Burada mı? Burada mı?
You know what I mean? And I found like that is so true because when he is like talking Spanish.
Hello, are you here for the immigration office?
Yeah.
Yeah. Alamadık vizeyi. <laughs> Niye? Şimdi bahsedeceğim. Şuradan bir çıkayım. Tövbe yarabbim ya. Heh, pasaportla elimizde kaldı. Niye alamadık? Çünkü salak Cebu'daki görevli beni evli zannetmiş. Bana evli vizesi vermiş. Bir sene. Aslında ben bir sene kalabilirim burada şu an. Vize almadan. Ama olmuyor tabii. Mecbur vize almam lazım bir ay sonra. Alamadık vizeyi. Yarın tekrar geleceğim.
Vizeyi o şekilde uzatacağız. Hadi şimdi para bozdurmaya gidelim bakalım. Tövbe yarabbim. Sinir oldum. Nerede? Robinson'a gidiyoruz şimdi. Şuradan galiba. Ulan bizdeki şans da böyle işte. Salaklar. Bak göstereyim size. Bak. Görüyor musun? 3 Aralık'ta gelmişim. 2024'te 3 Aralık 2025'e vermiş. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Normalde 3 Ocak 2025'e vermesi gerekiyordu. 3 Aralık 2025'e vermiş. Neyse. Masaj yaptıralım da biraz rahatlayalım. Haydi görüşürüz. Evet. Robinson'a gideceğiz şimdi. Hemen karşımızda bu marketten. Dur abisi. Bekle abisi. Bu marketten parayı bozduracağız. Haydi girelim. Aşağıda. Hello sir. Şurada ileride exchange office var. Oradan paramızı bozduracağız. Tabii TL değil, dolar. Hem dolar fiyatlarını da göstereyim size. Evet, geldik. Böyle bir yer. Am I allowed? No? Okay. Evet, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama dolar 56.90. Türk parası değiştiriyorlar mı? Hayır. Türk parası değiştirmiyorlar. Hong Kong doları, Japon yeni, Avustralya doları, Kanada euro, Tayvan doları falan filan. Evet, 600 dolar bozdurduk. 34.140 peso aldık. 56.90'dan bozdurduk. Değişiyor. Bazen 57 oluyor. Bazen 56.500 oluyor. Ama şey dedi. 20 doları 20 dolar daha bozduracaktım. 20 dolar için 56.40'tan bozabilirim dedi. Yani 20 dolarlarda o şekilde yapıyorlarmış. 100 doları 50 sent fazlasına bozdu. Ama 20 doları bozmuş. Yani ben de bozdurmadım. Niye 50 sent fazla şey yapayım ki, alayım ki? Hadi şimdi masaja gidelim. Gidiyoruz masaja. Baksana kalabalığa. Christmas tabi. Bak herkes duruyor moruk. Herkes duruyor. Allah belim ağrıyor ya. Bir masaj yaptırayım da rahatlayayım. Swedish masaj. Evet, devam.
Hello.
Hello.
How are you?
I'm fine. I'm good.
Okay. I'm going to the massage.
Ah,
What's your name?
Neri.
Neri?
Yeah.
Okay. What did you buy?
Biscuits for my
For your kids?
niece and nephews.
For your kids?
No.
No? Like cousins, family kids?
For my cousins and my relatives, my niece, my nephews.
Okay. Have a Merry Christmas, sir.
Merry Christmas to you. Are you a blogger?
Yeah.
What's your name of your blog?
Deniz A.
Dennis?
Aras.
Ah, on YouTube or on Facebook?
On YouTube, yeah. Do you wanna follow me?
Sure.
Do you have your phone on you?
Yeah.
Öyle sokaktan geçerken de subscribe kazanabiliriz. <laughs> Okay.
I know this one. Okay.
Thank you. Goodbye. Haydi bakalım, devam edelim. Hadi bir abone daha kazandık. <laughs> Ulan zaten aboneleri böyle kazanıyoruz be. <laughs> 50 abonem var toplamda. Güneş gözlüğümüzü de hiç kullanmıyoruz ha. O kadar para verdik. Az kaldı. Şurada ileride olması lazım benim. Burada mıydı? Bir sonrakinde miydi? Buradaydı sanki ya Relaxato. Burada, burada. Aa, şurası. Geldik. Bak şimdi. Şurası yaya yolu. Yaya yolundan geçeceğiz bak. Hop. Dur abisi. Bak nasıl durdu. Gördün mü? İşte benim gittiğim masaj salonu burası. Relaxato Masaj and Spa. Açıktır inşallah. Açık, evet. Hello ma'am.
Good afternoon.
Good afternoon. Can I record?
Welcome to Relaxato Spa. Yeah, sure.
<laughs> Okay. I will show the...
Yeah, sure. That's okay.
Evet.
The price.
Parlıyor. Şöyle yapalım. Swedish masaj 350.
Sir is vlogging.
Thai masaj. Do you wanna participate?
He's asking why are you doing video.
<laughs> Yeah.
Sir is vlogging. Say welcome to Relaxato Spa.
Welcome to Relaxato. Say. <laughs> Okay.
<laughs> He's shy.
Evet, çıktık masajdan. Oldum yine pamuk gibi. Hadi bakalım, devam edelim. Biraz gezelim. Yağmur başladı ama durdu. Rahat rahat gezebiliriz. Burada da yurt dışına çıkıldığında genelde merak edilen iPhone fiyatlarına bakacağız.
iPhone 16 Pro.
Pro. Which one?
Yes.
This one is iPhone 16. This one is iPhone 16. And this one is 16 Pro.
Is that Pro? How much is that?
Pilang 16 Pro, Dam?
16 Pro, I'm going to check, sir.
And 16 is for 3500?
50, 53.
53, okay, 53. <clears throat> Realme varmış. Bunlar da böyle fiyatlar. Oppo'lar çok uygun.
iPhone 16 Pro 256, 74,990, sir. Yes.
74.99.
74,990.
Okay, and Pro Max?
iPhone 16 Pro Max 256, 81,990.
81,000. Okay, like nearly 82,000.
Yeah.
Yeah. Thank you. How much for the AirPods? Is that Pro?
Earbuds, sir. Yeah, Pro.
No, sir. It's the AirPods 4.
3?
4.
No, 4.
4. And this one is the Pro. Pro 2.
Okay. Thank you. Have a good day. Evet, Samsung Galaxy Z Fold'da fiyatlar bu şekilde.
Pwede.
Watch 7
Kuan ma'am, upat pa man gud among ginadawat.
400'ler.
Passport, UMID, National ID o driver's license. Bago pa man gud mo ang financing mo pa
Z Flip 6.
Pwede ra mo kung pwede. Okay ra man kung pwede lang.
Thank you. Have a good day. Evet, bu videoluk da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.